İzleyenler, işte bu haberi herkesin biraz daha dikkatle takip etmesini öneriyoruz. Çünkü Çakır ailesinin başına gelen hepimizin başına gelebilir. Yemekten sonra nar yiyen aile fenalaştı efendim. Ve hepsi hastanelik oldu. 4 yaşındaki Saliha hayatını maalesef kaybetti. Saliha'nın kesin ölüm nedeni otopsiyle belli oldu. Küçük çocuğu öldüren nara sıkılan tarım ilacıydı.
Elinle tutmayacaksın. Hadi koş.
Çocuğumun ölüm sebebi nara sıkılan kimyasal tarım ilacıdır. Bu adli tıp raporunda kesinleşmiştir.
Nar yedikten sonra öldü. Korkunç gerçek otopsiyle ortaya çıktı. Küçük Saliha'yı yediği nara sıkılan tarım ilacı öldürdü.
Çocuğumun ölüm sebebi nara sıkılan kimyasal tarım ilacıdır. Bu adli tıp raporunda kesinleşmiştir.
Kayseri'de yaşayan Çakır ailesi 2 yıl önce akşam yemeğinden sonra nar yedi ve bir süre sonra hepsi teker teker rahatsızlandı. 6 kişilik aile hastaneye kaldırıldı. Ama 4 yaşındaki Saliha'nın durumu kötüydü. Küçük kız kurtarılamadı.
Hepimiz de zehirlendik ailecek ama küçük çocuğum işte bünye küçük olduğu için vücut kaldırmadı.
Saliha'nın ölüm nedeni otopsi raporu kesinleşince ortaya çıktı.
İlçe tarımın aldığı narlarda herhangi bir ilaç, zehir söz konusu olmadığını bize bildirdiler. Ama otopsi sonucunda tarım ilacı olduğu yazıyor.
Narlar olgunlaştıkça çatlama yapıyormuş. Piyasaya sürmek için sağlam bir şekilde ilaç sıkıyorlarmış hasattan belli bir süre önce.
Küçük kızın ailesi Saliha'nın ölümünde ihmali olanların cezalandırılmasını istiyor.